Biz sadece kadın giyim üzerine, hazır giyim üzerine e, faaliyet gösteren bir e-ticaret sitesiyiz. iki bin on bir yılında kurulmuş bir e, elektronik ticaret sitesi. İnanılmaz hızlı bir büyüme trendi var. E, bu on sene içerisinde dört farklı turda toplam beş yatırım almış bir şirket. E, beş yatırımdan birkaç özellikle çok önemli yatırımcılar tabii, yani Goldman Sachs, Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası gibi. E, aynı zamanda Türkiye'nin de e-ticaret konusunda e-ihracat şampiyonu gibi düşünebilirsin. yüz kırktan fazla ülkeye ihracat yapan bir e, e-ticaret sitesiyiz. üç beş dakika bandında çalışan job'larımız var Qlik üzerinde. Mümkün olduğunca hızlı göstermek istiyoruz. Zaten yani bir e-ticaret içinde başka senaryo düşünülemez aslında. Çok dinamik bir yapı gerçekten. E, Qlik burada tabii o in-memory teknolojisi bizim elimizi kolaylaştırıyor. Çünkü bu kadar büyük veriyi e, bu kadar hızlı işleyebilmek, bu kadar hızlı analiz edebilmek çok kolay değil başka tool'larıyla. O yüzden Qlik Sense kullanıyoruz. iki yüz elli civarı aktif Qlik Sense kullanıcımız var. E, yıllardır Qlik kullanılıyor Modanisa'da. İnsan kaynakları da kullanıyor. Performans değerlendirmenin tamamı Qlik üzerindeki dashboardlardan takip ediliyor. E, C R M dashboardları vesairelerde tabii ki de e, segmentasyondur, işte bütün müşteri analitiği işleri aslında. Hatta bizim tüm departmanlar için özelleştirilmiş dashboardlarımız da var. Üst yönetimin takip edebildiği, şirket metriklerini konsolide halde takip edebildiği executive dashboardlarımız da var. Bunların tamamı e, kullanılıyor, aktif bir şekilde kullanılıyor. Çok uzun yıllar önce başladık aslında mobil bir uygulama yazmaya, kullanmaya aktif bir şekilde. Modanisa'da da kullanıyoruz. E, çünkü bu hayatın bir parçası. Bu, bunun böyle aslında sosyal hayattaki yansımasını örnek alarak yapıyoruz. Yani işte e, tabii ki de artık H T M L beş ile birlikte tüm o teknolojilere izin verir hale geldi. Browser üzerinden de aynı dashboardlarınızı görebiliyorsunuz. Ama benim oradaki hep düşüncem şuydu, yani evet Instagram'a, Facebook'a da aslında browser üzerinden girebiliriz ama uygulamasını kullanıyoruz. Demek ki burada bir aslında bir deneyimi artıran bir şey var insanların gözünde. Ee, o yüzden Qlik'in de aynı şekilde olması için işte in-house'da böyle native uygulamalar yazıp aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorduk. Modanisa bir mobil dashboard'umuz var. Kullanıyoruz. Aktif olarak kullanılıyor.
E, şöyle bir şey oldu. Pandeminin aslında mobilizasyonu düşürmesiyle birlikte, yani insanların eve katılmasıyla birlikte mobil kullanımda yani çok küçük bir miktar azalma oldu. Ee, ama şeyi biliyoruz, yani normalleşmeyle birlikte tekrar katlanarak, çok artarak devam edeceğini bildiğimiz için bizim için de bir hazırlık ve gelişim süresi oldu. Bu süre zarfında mobil tarafa yatırım da yaptık. Yani geliştiriyoruz da e, aslında uygulamamızı. E, bu, bu yılın büyük projelerinden bir tanesi. Yıl sonuna kalmadan hedefimiz bütün e, kullandığımız dashboardların tamamını mobilde özel bir deneyimle sunmak çalışanlarımıza. yedi dilde yayın yapınca e, bütün tanımlamalar bile dil farklılaşıyor vesaire. Bizim orada analitik yaptığımız bütün çalışmalarda da bu dilin etkisi, işte farklı e, ülkelerdeki satışın o time zone'larını eşleme, orada bir bütüncül, yani holistik bir bakış açısı yakalamak bile çok zorlu bir iş. E bir de bunun dışında tabii bir analytics datası var. Bugün artık dünyanın gerçeği. Biz de Google Analytics'in e, tamamıyla premium paketini kullanan bir analytics müşterisiyiz. E, orada Qlik'in tabii çok kolay bir şekilde BigQuery'e bağlanıyor olması, BigQuery üzerindeki bütün analizlerimizi Qlik'le eşleştirmiş, yani transaction datasıyla o customer behavior'ı bir araya getirebilme işlerini çok kolay yapıyor olabilmek, bizim oradaki Qlik'in büyük veriyle aslında entegre çalışmasını destekleyen yapılarımız. E, çok aktif kullanıyoruz onları da. E, biz Qlik'le, Qlik'i veri bilimi alanında kullandığımız açık kaynak kodlu yazı platformlarla, R'la, Python'la entegre hale getiriyoruz. E, oradan, e, orada oluşturduğumuz modellerle birleştirerek e, bir yapı oluşturuyoruz. E, bu alanı geliştireceğiz. Yani özellikle veri bilimi tarafındaki çalışmalarımızı çok geliştireceğiz. Onu söyleyebilirim. Ama onun dışında e, iş zekası tarafında da e, aslında şirket için müşterisi ne kadar önemliyse şirket içi çalışanlar da bizim iç müşterimiz. Yani nasıl biz tüm müşterilerimiz için daha kişiselleştirilmiş bir deneyim sunmak istiyorsak, e, çalışanlar için de daha kişiselleştirilmiş bir iş zekası deneyimi sunmamız gerekiyor. Onların da bizim için iç, iç müşteri olarak diğer müşterimizden bir farkı yok. O yüzden oradaki dashboardlarımızı vesairelerimizi sürekli sürekli bir yenileme bir şeyine devam ediyoruz biz.